Türkiye Büyük Millet Meclisi bugün önemli bir yasa görüşecek. İnfaz yasası. Koronavirüs salgınının etkisinden zaten tıklım tıklım dolu olan cezaevlerindeki mahkum ve tutukluları sakınmak için, korumak için başlatılan bir girişim. Buraya kadar her şey güzel. Ancak teklif Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelince bir baktık ki Adalet Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi tarafından hazırlanan metinde siyasetçiler, gazeteciler, yazarlar yok. Bunlar kapsam dışı. Ancak işte uyuşturucu suçları, mafya suçları, tecavüz, efendim kadına ve çocuğa karşı şiddet gibi cinsel suçlar, bunlar infaz yasasında indirimden yararlanacak kişiler arasında. Burada tabii toplum itiraz etti, sivil toplum itiraz etti, kadın dernekleri, muhalefet partileri ve daha önemlisi Adalet Kalkınma Partisi içindeki vicdan sahibi isimler itiraz ettiler ve Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan da bu suçların çok büyük bir kısmını kapsam dışı bıraktı. Burası da iyi. Ancak siyasi suçlar olarak adlandırılan dünyada işte siyasetçilerin, gazetecilerin, yazarların, kanaat önderlerinin, sivil toplum önderlerinin, bunların cezaevlerinde kalması devam edecek. Bunlara herhangi bir ceza indirimi yok. Oysa Uluslararası Af Örgütü geçenlerde bütün dünya liderlerine bir çağrıda bulunarak öncelikle siyasi suçluların koronavirüs etkisinden sakınılması için tahliye edilmesini istedi. Türkiye'de de İnsan Hakları Vakfı benzeri çağrılarda bulundu. Oysa Türkiye'de siyasi suç diye bir şey kağıt üzerinde yok. Yani bu işte siyasetçiler, gazeteciler, yazarlar, ne bileyim Osman Kavala gibi kanaat önderleri, işte en son Barış Terkoğlu'yla Barış Pehlivan hapisteler, tutuklandılar. Selahattin Demirtaş, Gülten Kışanak, siyasetçiler, bunlar hepsi terörist ya da casus gibi ağır devlete karşı işlenen suçlarla suçlanıyorlar ve kapsam dışı bırakıyorlar. Şimdi burada çok kritik bir görev düşüyor Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne. Özellikle de AK Parti içindeki vicdan sahibi milletvekillerine. Çünkü zaten muhalefet partileri burada belli şerhler koydular. Yani siyasi suçlar, örneğin Cumhuriyet Halk Partisi belli bir şerh koydu. Siyasi suçların da af kapsamına, infaz kapsamına alınması için. Ancak burada önemli olan hakikaten bugün yapılacak oylamada özellikle Adalet Kalkınma Partisi içindeki vicdan sahibi milletvekillerinin bu siyasi suç diye tanınan dünyada gazeteci, yazar, kanaat önderi, siyasetçi, bunların da infaz yasasından yararlanmaları yönünde oy kullanmaları. Bir konu daha var ve bu konu çok önemli. Genel kurulda ekleme yapılarak bu yasallaşabilir.
O da sağlık çalışanlarına karşı şiddet suçlarının cezalarının artırılması. Bakın şu koronavirüs salgını ne kadar önemli olduğunu, hayatlarımızı ne kadar borçlu olduğunu sağlık çalışanlara, hekimlere, hemşirelere, hasta bakıcılara, ambulans şoförlerine, paramediklere, her türlü sağlık çalışanına ne kadar ihtiyacımız olduğunu gösterdi. Ve biz bir takım zorbaların onlara karşı şiddet kullanmasına nedense gereği kadar ceza vermekte sakıncalı davranıyoruz. Yine Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerinin bu konuya da dikkat etmesi lazım. Önümüzde bir oylama var, bir fırsat var. Bu fırsatın iyi değerlendirilmesi lazım.